Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten eğlence dolu görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz arkadaşları için mangal yaktı ve bu muhteşem görüntülerin en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladım ve sunuyorum. Yepyeni paylaşımlarını her zaman olduğu gibi Sessizce Bir Aşk kanalında izlemek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Erkan Meriç'ten yepyeni, en özel, en güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.